Bugün astrolog Aygül Aydın'la beraberiz. Üniversite tercih dönemi ve sonrasında burçların durumlarını konuşacağız. Aygül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar. Herkese merhaba.
İlk sorumuz hangi burçlar hangi bölümü seçmeli?
Çok derin bir soru, derin bir mesele. Şimdi tabii ki kimsenin özgür iradesine karışamayız ama her burcun bir kişilik özelliği, bir fıtratı var, bir enerjisi var. O işi daha iyi yapabilir, o işte daha beceriklidir. Yani iletişimde ikizler çok iyidir mesela, çok iyi konuşur, çok iyi kendini ifade eder, ilişkileri çok iyi kurar. Şimdi bir ikizler için ne diyebiliriz? İşte gazetecilik diyebiliriz, değil mi? Sen ne derdin mesela Furkan? Sence bir ikizler ne olabilir? İletişimi çok iyiyse?
Direkt iletişim fakültesi diyebilirim.
İletişim fakültesi dersin.
Radyo ve televizyon.
Mesela ikizler burcu olan doktorlar da var, diş hekimleri de var gibi. Şimdi bizi dinleyenler ve izleyenler şöyle de düşünmesin. Ne alaka canım, ben de bu mesleğim, burçlar yalan. Sonra konu oraya döndüğü için ben de yaralı olduğum yerden <laughs> giriyorum. Orayı deşiyorum. Sadece dinlerken sizin fıtratınıza uygun, aslında kendinizi daha iyi ortaya sunduğunuz, daha iyi para kazanacağınız, kendinizi daha iyi gerçekleştirebileceğiniz alanlar nereler olabilir? Onları içlerinden çeksinler. Mesela koçlardan başlayalım o zaman. İlk burcumuz koç. Koçlar çok aktiftir, çok hiperaktif insanlardır. Bir şeyi başlatmayı çok iyi severler. Başlatma enerjileri çok yüksektir. Bir şeyi sunmayı, anlatmayı, onarmayı severler ama çok uzun bir şeyi sürdüremezler. Çok bir şeyi böyle sonuna götüremezler. Hep böyle bir başlatıcı enerjileri vardır. İyi bir lider olabilirler mesela. Bunun gibi düşünebilirsin. Sence sen bir koç burcuna hangi mesleği uygun bulurdun?
Pazarlamacı diyebilirim.
<laughs> Koç burcu pazarlamacı ama satamazsa bırakır malı. Öyle düşün. Bırakır. Gider mesela yani. Bir şey başlatması gerekiyor.
O zaman
İyi düşün.
işletme diyebilir miyiz?
Ya evet, işletmeci <laughs> iyi bir işletmeci olabilir. İyi analiz yetenekleri vardır. Hemen nereden ne çıkar bakabilir. Hızlıca olayları çözme yetenekleri vardır. Sporcu olur mesela. Koçlardan çok iyi spor, beden eğitimi mesela, sporla alakalı olan fakülteler olabilir. Bunlarla ilgilidir. Bir kesim koç da mesela inanılmaz tembeldir. Hiç hareket bile etmek istemez. Yani içinden hiç ben ay spor mu nefret ediyorum diyen de vardır. Çok iyi savaşırlar, mücadele ederler. İşlerin içerisinde mücadele olması gerekiyor. Sence mücadele olması gereken meslek ne olabilir? Mücadele etmeleri gereken. Düşün, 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 düşün. <laughs> İçinde bütün meslekler. Türkiye'de efendim bütün mesleklerde mücadele etmek söz konusu olduğu için
Türk. O zaman İktisat Fakültesi de diyebiliriz.
tabii çok iktisatlı olmasalar da, <laughs> ekonomi olmasalar da idare eder.
Ekonomide.
Fena sayılmazlar ama mücadele, ana fikirleri, ne iş yapıyorsanız yapın. Koç ve yükselen koçlara sesleniyorum. Özellikle ne iş yapıyorsanız, ne meslek yapıyorsanız, işin içerisinde mücadele ve başlatma enerjisi yoksa birinden emir almaktan hoşlanmazlar. Hoşlarına gitmez. Çünkü kendi liderliklerini ilan eden insanlar yaratıcılıklarını sınırlamamak gerekiyor. Tavsiye edebiliriz tabii ne kadar mümkün olursa diyelim. Videonun altına da lütfen fikirlerini yazsınlar koçlar.
O zaman Koç burcu için işletme bölümü uygun diyebiliriz.
İşletme diyelim. Ha, fena olmaz. Fena değil yani. Bir mücadele işte alanı onlar için oluşturulabilir. Boğalara geçelim. Boğalar nasıldır? Konfor insanlarıdır. Konforları onlar için çok önemlidir. Lüks İhtiyaçları çok önemlidir. Severler. Paraları da olmasa iyi yerde yemek yemek isterler. Bu enerjileri çok yüksektir. Çok işlerinde istikrarlıdır. Sanatçı insanlardır aslında. Ben boğalara hep diyorum yani birçok yetenekleri bu konuda oldukları için güzel sanatlar olabilir mesela. Güzel sanatlar fakültesi olabilir. Ne dersin?
Olabilir.
Evet.
Konservatuvar olabilir.
İyi de iyi gurmedir. Çok iyi tat böyle kısmında iyilerdir. Aşçılık fakülteleri de mi var?
Evet, gastronomi gibi.
Yeni değil mi?
Evet.
Gastronomi doğru. Okey. Ben biraz uzak olduğum için senden yardım alacağım artık. Ben burç diyeceğim, sen şeyi söyleyeceksin. Öyle paslaşacağız aramızda artık.
Bölümü söyleyeceğim.
Bu bölümleri de seçebilirler. Onlar için keyifli olabilir. İkizleri söyledik zaten ilk başında. İletişim fakültesi dedik. Mesela iletişimle alakalı gazetecilik, iletişim, sosyal medya ve sosyal mecralarda kendilerini anlatma yetenekleri çok iyidir. Burada başarılarını ortaya koyabilirler. Konuşma becerileri çok iyidir. Teknik becerileri çok iyidir. Ama çok çabuk dağılırlar. Çok hızlı dikkatleri dağılır. Dikkatleri çok hızlı dağıldığı için burada o dikkat dağınıklığını çok iyi yönetmeleri gerekiyor. İletişim dışında başka ne olabilir sence Furkan? Var mı aklında bir şey ikizlere gidebilecek? Sunuculuk olabilir. Kendilerini sahnede anlatabilirler. Akademisyenliği çok güzel yapıyorlar. Akademisyenlik olabilir. Genetik mesela böyle araştırma, keşfetme, genetik mühendisliği gibi işler olabilir.
Genetik mühendis.
Biyolojiyle ilgili işler olabilir. Bunları da böyle merak ederler. Merak etme duyguları da yüksek olabilir diyebiliriz. Yengeç? Var mı tanıdığın yengeç?
Yengeç tanıdığım hiç yok.
<laughs> Yengeçler çok aslında gizli yönetici insanlar, gizli yönetirler. IT işlerinden hoşlanıyorlar, IT'yi seviyorlar ama teknolojiden de bir o kadar uzaklar. Yani para kazanacaklarsa IT'ye girebilirler ama teknolojiden çok da yakın insanlar değillerdir. Çok geleneklerini bozmazlar, çok sevmezler uzaklaşmayı. Anaç kişilikleri vardır, yönetici kişilikleri vardır. Banka, para, finans, ekonomi bu işlere yatkınlıkları olabilir. Belki onlarla alakalı enerjilerini güzel kullanabilirler. Tabii ki sosyal ilişkiler, psikoloji mesela bu tarz işler onlar için iyi gelebilir. Aslında sünger gibiler, her türlü enerjiyi çekiyorlar ama birilerini şifalandırmak onlara hep iyi gelen yönlerden biridir. Çok güzel ağızları laf yapar, çok iyi iletişim kurarlar. Onlar da iletişimde yetenekli insanlardır. Yengeç burçları genelde müthiş bir şekilde hukuksal anlamda konularda çok istikrarlı ve başarılı olabiliyorlar. Gözlemlerime göre diş hekimliği fakültelerini tercih edebilirler. Burada da güzel bir konsantrasyonları ve enerjileri olduğunu düşünüyorum tecrübelerime dayanarak.
Peki sağlık bölümü diyebilir miyiz yengeç için?
Diyebiliriz. Sağlıkta çok anaç, korumacı, şifacı bir yönleri olduğu için o alanda iyi ama birçok yengeçte mesela doğum haritasına göre hani kan bile göremeyen, işte şey bile yapamayan, sağlıkla ilgili çok hızlı korku ve kaygıları tetiklenen yengeç burçları da var. Yok değil ama olası orada en iyi şifayı verebilecek yerleri onlar diyebiliriz. Beslemeyi severler. Belki ticaretle uğraşabilirler. İşte belki zeytinyağı yapmak, satmak, işte belki kendilerine göre ürettikleri bir şeyleri pazarlamak da onlara iyi gelebilir ama parantez içerisinde kendi ürettikleri, evlerinden, ellerinden çıkan şeyler hoşlarına gider diyebiliriz. Gelelim zodyan krallarına, kraliçelerine. Aslanlara ne gider sence? Şimdi düşün, sen aslan burcuna yani ne diyeceksin? Bir kere ilk tercihine girmek zorunda. Aslan bu.
<laughs>
Aslan burcu bence yöneticilik.
Yöneticilik ya, evet. Yönetmeyi seviyorlar ama hayat onları hep orada sınıyor işte. Yönetemiyorlar. Neden? Çünkü orayı kırmak, o egoyu kırmak istiyorlar ama başarılı insanlar, gerçekten başarılı oluyorlar. Çabuk sıkılıyorlar. Çok çabuk sıkılma enerjileri var. Ay sıkıldım ben bundan deme noktaları çok yüksek. Muhakkak bir ilgi alanları içerisinde olmaları gerekiyor. Yarışmayı seviyorlar. Mücadele etmeyi onlar da seviyor. Güneşin insanları. Güneşe çok yaklaşırsan ne olur? Yanarsın.
Yanarsın.
Uzaklaşırsan üşürsün. Yani aslanlar da böyle. Ortayı bulmak lazım. Onlar hem hayatlarında, ilişkilerinde böyleler hem iş hayatlarında böyleler. Şimdi bu mesleki açıdan baktığınızda da iş hayatlarıyla alakalı kendi yerlerini kurmak, kendi liderliklerini ilan etme alanında bence bir sistem kurmalarını tavsiye ediyorum. Çok başarılı ve dünyaya doğuştan şanslı gelen insanlar güneşin insanları. İradelerini her zaman ortaya koymayı başarırlar. Mümkün oldukça da hep çok ortaklı işlerde başarılı olmayabilirler. Biraz daha yalnız çalışmayı kendilerine bir felsefe edinsinler diyebiliriz. Sen olsan ne dersin diyeceğim ama yani bütün meslekler diyebiliriz aslanlara. <laughs>
Yani şöyle kararsız olduğundan dolayı çok meslek değişimi yaşanabilir.
Yaşanabilir biraz, evet, fazla. Başaklara geldik. Başaklar da onlar zaten doğuştan hizmet ruhlu insanlar oldukları için hizmet sektörleri iyi gelir onlara. Hizmet etmek onları kendi varoluşlarını gerçekleştirme noktasına götürür. Hizmet sektörlerinde bilmiyorum sizin şu anki okul seçimlerinde neler var ve ne olabilir dersin?
Ekonomi var, bilgi işlem var, öğretmenlik var, hitabet var, gazetecilik var.
Genel hepsi.
Yani böyle şeyler var.
Bütün genel itibariyle ama şunu söyleyeyim, yani gerçekten hayatınızda çalışacaksanız da bir Başak Burcu çalışanınız olacak, bir Başak Burcu yöneticiniz olacak. Çok şanslısınızdır. Her şeyi düşünür, her şeyi detaylandırır. Müthiş insanlar bu konuda çok takdir ediyorum. Kendilerini hasta ederler. Bir de hastalık hastasıdır. Böyle evhamlıdır, dikkatlidir. Çok iyi sağlıkçı oluyorlar, çok iyi hemşire oluyorlar. Hizmet alanları çok iyi olduğu için bir ofis içerisinde çok iyi bir organizasyon yapma yetenekleri vardır. Yönetici asistanlığını müthiş yaparlar. Bu konuda başarıları çok iyidir. Yönetici olur mu Başak'tan? Olur ama bütün çalışanların işini yapar. <laughs> Peki şimdi soruyorum, olur mu sence? Çok zor olur.
Çok zor olur.
Yani olur ama sen kalkıp da tüm herkesin işini yaparsan olmaz o iş. O çok yürümez yani.
Ben bir yerde okumuştum, Başak Burcu için eleştirmen çok diyorlar.
Evet, çok çok güzel eleştirir.
Çok eleştiri yapıyorlar.
Müthiş eleştirir. Bravo, sen de iyi bir yerden yakaladın. Eleştirme becerileri çok iyi olduğu gibi eleştirdikleri insanları bunaltma enerjileri çok yüksektir ve çok doğru eleştirirler. Yani o kadar senin görmediğin o kör noktaları eleştirirler ki sonra bir müddet sonra ya Allah'ım böyle miydi öyle miydi depresyona sokabilir seni. Öyle de bir durumu var. Bir de daha kötüsü kendilerini çok kötü eleştirirler. Kendilerini de depresyona sokarlar. Ben beceremiyorum, mükemmel olmam lazım, mükemmel olmam lazım derken bir bakmışsın yola çıkamamış. Bir şey yapamamış. Yani bazen yola çıkmak lazım. İşler yolda belirginleşir. İşler yolda mükemmel olur gibi bakmaları gerekiyor diyelim. Geçelim terazilere.
Teraziler sanat insanları. Zaten güzellik, güzellik algıları olan böyle mimarlık gibi, iç mimarlık gibi, dekorasyon gibi işler içerisinde olma potansiyelleri yüksek. Güzellik merkezleri, güzellikle alakalı konular, sanatla alakalı konular. Fıtratlarında, doğalarında bu var. Yani kalkıp da bir terazi inşaatta bile çalışıyorsa ya da inşaat mühendisliği okuyor diyelim. İnşaatta çalışması gerekiyor. Bir şantiyede görevli olması gerekiyor. Orayı bile güzelleştirir. Oraya da çiçekler eker, orayı da düzeltir. Terazinin fıtratı böyledir. O yüzden terazi ne mesleği seçerse seçsin güzelleştirir. Ama bilmiyorum şu anki seçimler içerisinde ne dersin? Ne olsun? Sana soralım.
Mimarlık fakültesi olabilir.
Mimarlık diyelim. Tamam. İç mimarlık, mimarlık fakültesi diyelim onlara da.
Akrep burcuna geçelim istiyorsanız.
Akreplere geldik efendim. Akreplerde konsantrasyon yüksekliği. Akreplere eski astroloji kitaplarında şey yazmışlar. En iyi meslek ne diye. Hiç unutmam onu. İlk okuduğumda şok olmuştum ama bu çok eski astroloji kitaplarında. Cenaze arabası sürücülüğü. Ha, böyle kalmış. Bu ne ya? Nasıl yani? Çünkü soğukkanlı insanlar oldukları için. Onlar için onu söylüyorlar. Tabii şeyde herhalde üniversite tercihi <laughs> böyle bir bölüm olduğunu düşünmüyorum.
KPSS'ye girip belediye girebilirler.
<laughs> Ama çok soğukkanlı insanlar, iyi akademisyen oluyorlar Furkan. Akademik kariyerlerini güzel yapıyorlar. Yani akademisyen olabilirler mesela, üniversitelerde kalabilirler.
Konsantrasyonu yüksek olduğundan dolayı polis akademisi olabilir mi?
Evet, olabilir. Çok iyi iş çözerler bu konuda. Devletle alakalı işlerde çok başarılı olurlar. Şanslı bir enerjileri var bu konuda ama çok da kariyer hayatlarında çekerler. Gizemli şeyleri seviyorlar. Gizli şeyleri seviyorlar. Kendilerini saklamayı seviyorlar. Hani bir yönetmen koltuğunda oturmak onlar için güzel olur. Çok sanatsal yönleri de vardır mesela akreplerin ama hep gizemli tutarlar. Gizli kalmayı severler. İyi yöneticilerdir. Ben akreplerin çok iyi yönetici olduğunu düşünüyorum. Yaptıkları işte arada kalmamaları lazım. Yönetmeleri gerekiyor. Finansta iyilerdir. Parasal konularda iyi olabilirler. Geçelim yaylara.
O zaman Akrep burcunun
Ne tercih edersin pardon? Neyi isterdin akrepler?
ben polis akademisi veya askerlik Milli Savunma Üniversitesi.
Tamam, Furkan sizi oraya yerleştirdi ona göre. Geçelim o zaman şeye, yaylara. Yaylarda bir o kadar böyle anne gibi söyleyeyim. Akılları beş karış havada. <laughs> Anneler öyle aklı beş karış havada, bu nerede okuyacak acaba derler. Yay için olabilir. Çünkü yaylar neşeli insanlar, eğlenceli insanlar. Dünyaya bir daha gelsem yay burcu gelmek isterdim. O umur duygusu çok farklı işler. Umursamaz değillerdir aslında ama ya olmazsa bu olur diyebilen insanlar. Aslında hayata hep oradan bakmak lazım. İyimser insanlar çok iyi keşfetmeyi biliyorlar. Bence keşif yönleri çok iyi. İyi tarihçi olabilirler. Bir şeyin geçmişini çok iyi araştırabilirler. Seyahat etmeyi çok severler. Belki seyahatle alakalı iş alanları varsa yaptıkları işi de seyahate bağlayabilirler. Ticarette çok başarılıdır. Din adamları olabilirler.
Dinle alakalı konuları çok iyi araştırabilirler. Birazcık daha böyle o neşeli fıtratlarını ortaya sunabilirler. Yani ne meslek yapıyorlarsa yapsınlar onu çok neşeli ve eğlenceli yapmak zorundalar başarılı olmak için. Çünkü öyle bir enerji ve yönleri vardır. Konsantrasyonları biraz zayıf olabilir. Dijitalle ilgilenebilirler, yazılımla ilgilenebilirler, bilgisayar işleriyle ilgilenebilirler. Teknolojik konuları da güzel ve şanslıdır. Sen ne dersin bilmiyorum. Sen ne isterdin? Ne olsun yaylar?
Ben din bilimi ve felsefeyle ilgilenmesini doğru buluyorum.
Felsefe, evet bak felsefe, sosyoloji, toplum bilimi, insan ve toplum bunlarla alakalı çok başarılı olabilirler diyelim. Geçelim oğlaklara. Biz onlara evrenin muhasebecileri diyoruz. <laughs> Sen de oğlak burcusun.
Ben de Oğlak burcuyum bu arada.
Yani hesap, kitap, plan her şey onlarda. Gerçekten muhasebe işini çok iyi yaparlar. Teknoloji işlerini çok iyi yaparlar. Oğlaklara ne iş verirseniz çok iyi yaparlar. Yani neyi onlara veriyorsanız oğlak bir şekilde güzel götürüyor bence. İyi yapıyor ama tabii ki o çalışma enerjileri, yaptıkları işte çok çalışma istekleri ve arzuları bir müddet sonra onları bunaltıyor ve tüketiyor. Sonrasında diyor ki ya ben başka bir şey mi yapsam deme noktasına gidiyorlar. Para önemli. Para kazandıkları her iş onlar için okeydir Furkan. Yani okey.
Ben de okey.
<laughs> Anlaştık o zaman. Sonuçta para kazanacaklarına inandıkları mesleğe tutunurlar. Orada başarılı olurlar oğlaklar. Bak hiç uzatmadı. Hiçbir yere yerleştirmiyor sizi, gördünüz mü? Direkt kendi oğlak olduğu için okey dedi.
Ve çalıştıkları yere de sadıktılar. Yani sıkılana kadar.
Çok. İlişkilerinde de çok sadıklar, iş hayatlarında da çok sadıklar. Felsefeleri bu diyebiliriz. Geçelim şimdi o zaman kova burçlarına. Kovalar bilim insanları, teknoloji insanları, farklı insanlar, yani farklılık arayan kişiler. Öyle herkesin yaptığını yapmak istemeyen, orijinal yönleri olan ve isyankar bir enerjileri de var. Böyle insanlara karşı çıkmayı da seviyorlar. O yüzden mesela tıpla olsun, teknolojiyle olsun, kimsenin çok kolay olamayacağı yerlerde araştırmalar yapmayı severler. Bu alanda mühendislik olsun, teknoloji, yapay zeka. Ben birçok kovaya da buradan tavsiye ediyorum. Mutlaka yapay zeka ile ilgilenin çünkü çok keyif alıyorlar, çok mutlu oluyorlar. Matematik, bu konularda çok başarılılar. Astrolojiyle de çok ilgililer birçok kova burcu. Çünkü o da farklı, o da orijinal, o da marjinal. Bu yönleriyle güçlüler. Bilmiyorum sende hangi bölüm var?
Okuduğum bir makalede araştırmacıların çoğu, yani %50'si %60'ı Kova burcuymuş. Çünkü araştırmayı çok severlermiş.
Çok doğru.
Ben de alternatif tıp bilim demek istiyorum.
Evet. Yani orada iyiler.
O bölüme yöneliyorlar.
Teknoloji, alternatif tıp, bilimsel konular gibi konularda çok şanslılar ve başarılılar diyebiliriz kovalar için. Dediğim gibi o isyankar enerjilerini mutlaka bir şeyi reddetme, bir tezi çürütme, bir şeyi ortaya sunma olarak kullanırlar.
Peki balık burcu.
Gelelim balıklara. Balıklar sanat insanları, şov insanları aslında. Hani o ruhsal, duygusal, arka planda hani hep diyorlar çok duygusal, aman hemen ağlar falan. Astrolojide en çok bilinen yanlışlardan biri. Balık 12 burcun bütün burç özelliklerini toplamış son burçtur. Yani hepsinin özelliklerini kavramış, bütün yeteneklere sahip olan tek burç balık burcudur. 12. burçtur. Yani 12 burcu da biliyor, hepsini deneyimliyor, hepsinin özellikleri ve yetenekleri var. Balık burcu her şeyi yapar.
Her işi yapar. O kadar duygusal yapar, o kadar ruhsal yapar. Yapması gerekiyorsa yani yaptığı işi en layığıyla yapar. Ne istiyorsa yapabilir. Bununla ilgili hiçbir problemi yok. Yeter ki kalben sevsin, yeter ki ruhen sevsin. Yeter ki duygusal bağ kurabilsin o yaptığı işle. Orada o bağlılığı çok arayan insanlar. Çok güzel sanatsal yönleri olma yetenekleri vardır. Mesela balık burçlarından Beyazıt Öztürk balık burcudur mesela. Cumhurbaşkanımız balık burcudur. Liderlik özellikleri de olan insanlardır. Hani bazen saydığımızda ya o nasıl balık burcu, bu nasıl balık burcu falan çok diyebilirler. Ama öyle değil. Aslında çok büyük, bütün her şeyi yapabilecek enerjiye sahip insanlar. Her bölümü seçmek onlara mübah. <laughs> Sen ne istersin, sen ne olsun diyorsun?
Ben de tam sizin diyeceğinizi diyecektim. Yani tüm bölümlere gidebilirler o zaman.
<laughs> Tüm bölümleri seçebilirler. Bence çok şu son dönemde çok yoruluyor ve çok mutsuz olduklarını düşünüyorum. Son 2 sene 2026'ya kadar hazır balıklara geldik, tüyo verelim. 2026'ya kadar biraz dikkatli olsunlar, biraz sakin kalsınlar. Hayatlarında şöyle bir seçim dönemindeler. Çok gergin enerjiler içerisinde olabilirler. 2026'da kendilerini bulacak birçok balık ve yükselen burcu balık diye de ekleyelim sonra.
İkinci soruya geçelim. Sizden danışmanlık isteyen en garip meslek hangisiydi? Şu an meslekler hakkında konuşuyoruz. Biz de size bu soruyu sormak istedik.
Danışman, yani garip demeyelim de şimdi astroloji, evet garip demeyeyim ama şöyle şaşırdığım mı diyelim.
İlginç diyebiliriz. Şaşırdım.
Mesela <laughs> söyleyeyim. Şöyle bir şey olmuştu. Benden böyle bir danışmanlık evet isteyen biri böyle ne meslekle uğraşıyorsunuz falan diye sorarken camide imam olduğunu söylemişti. Şöyle şaşırmıştım. Astrolojiyi çok reddeden bir kesim olduğu için hani ya astroloji fal, Allah şirk koşuyorlar falan diye bakılan bir alanı olduğu için tırnak içerisinde öyle bir kesim bakıyor. Artık o kadar da değil, şimdi artık bunun böyle olmadığını da herkes çok farkında. O zaman danışmanlık verdiğimde o meslekle karşılaştığımda çok hoşuma gitmişti. İnanılmaz mutlu olmuştum ve sonra üzerine konuştuk ve sonra kendisinin de Kur'an'da bunları araştırdığını, bunlarla karşılaştığını ve bu işi de bilen biri tarafından biraz daha detaylandırıp kendisine anlamak istediğini söylediğinde çok mutlu olmuştum. Hayatımda yaptığım en uzun danışmanlık ve en güzel sohbetti. Hala da dostumdur. Kendisi de küçük küçük arkadan böyle haritalara bakar, bana da sorar. Buradan da beni izlerse selamlar olsun.
Paraya düşkün olan burçlar hangileridir?
Paraya düşkün olan Furkan. <laughs> Furkan'ın burcu. <laughs> Oğlak burcu. Kızıyorlar bana oğlaklar için ama tutumlu insanlar şimdi. Paraya düşkün demeyelim. Herkes genel itibariyle paraya düşkün tabii ki ama oğlak burçları daha tutumlu insanlar. Daha hesaplarını, kitaplarını biliyorlar. Yengeçler öyle. Yengeçler de çok düşkün bence. Paraya düşkün burçlardan biri yengeç ve oğlaklar diyebilirim. En fazla onlar var.
O zaman son sorumuza geçelim. Gençlere ne tavsiye vermek istersiniz?
Valla hiç kimseye bir tavsiye çok fazla vermek istemiyorum açıkçası. Çünkü herkes kendi bildiğini okuyan bir sezon ve dönemdeyiz. Yani zaten tek yaşam içerisinde önerebileceğim bir şey olur. Nacizane Dinlerlerse muhakkak hayatın içerisinde umutlu bir hayatın içinde olsunlar. Yani umut etmeyi hiçbir zaman bırakmasınlar. Eğer umutsuz bir hayatın içerisinde savruluyorlarsa yaşam onları bir yere götürmüyor. Buna ne kim neden oluyor? Çevrenizdeki insanlar neden oluyor. Anneniz oluyor, babanız oluyor, kardeşiniz oluyor, yan komşu oluyor, çalıştığınız patron oluyor. İnsanların düşünceleri sizin gerçekliğiniz değil bence. Biraz daha böyle bakın olaylara. Hiç kimsenin düşüncesi sizin gerçekliğiniz değil. Hayallerinizin peşinden koşun cümlesi size çok klasik geliyor olabilir. Hayallerinizi yola çıkarsanız bulabiliyorsunuz. Hemen oturduğunuz yerden hayallerim benim bu diye bulunmuyor. Ben de kendi mesleğimle ilgili küçük bir örnek vermem gerekirse yıllarca 19 sene kamuda görev yapmış bir IT'ciyim, bir bilişim uzmanıyım aynı zamanda. Astroloji benim için hiçbir zaman astrolog olacağım, astrolojiyle ilgileneceğim diye yola çıktığım bir unsur değildi. Yolculuğum içerisinde olmam gereken yere doğru evrildim. Yeter ki yolda kalsınlar, yolda olsunlar. Yol hem ruhu onarıyor hem kalbi onarıyor diyorum. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Aygül Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki programda görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz. Kahvemi içeyim o zaman ben.